Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak olanlar bizi yine şaşırttı ve şaşırtmaya devam ediyor. Yusuf Seyran'ın onu kandırmasını kaldıramayacak Kazım Ağa'nı kışkırtmaya çalışacak. Bu arada Sunay'la Abidin arasında yakınlaşmalar başlayacak. Fuat'ın da çocuğu olmadığı için Asuman'a karşı uzak duracak. Sunay'a karşı ilgi duyacaktır arkadaşlar. İffakat ise Fuat ile Sunan'ın birlikte vakit geçirsin diye elinden geleni yapacaktır. Video tahmin analizimiz bu kadar. Bir sonraki video analizimizde buluşmak için hoşçakalın.